Türk dünyasının manevi başkenti Türkistan'da ilk başkonsolosluğu Türkiye açıyor. Ekim ayında açılması planlanan başkonsolosluğa ilişkin duyuruyu Türkiye'nin Astana Büyükelçisi Mustafa Kapucu yaptı.
Türkiye, Türkistan'a başkonsolosluk açıyor. Başkonsolosluğun Ekim ayında Türkistan'da düzenlenecek Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları Zirvesi sırasında açılması hedefleniyor.
Burada Türkiye Cumhuriyeti olarak bir başkonsolosluk açmaya karar verdik. Bu başkonsolosluğu da inşallah Ekim ayında zirve vesilesiyle yapılacak toplantı sırasında da açmayı planlıyoruz.
Başkonsolosluğun açılışını zirveye katılması planlanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapması bekleniyor. Türkistan'ı ziyaret eden Büyükelçi Kapucu, Başkonsolosluk binası için araştırma da gerçekleştirdi.
Bizim burada başkonsolosluk açmamızın nedeni tabii ki konsolosluk işlemlerinin yanı sıra sembolik bir değeri var. Biz buradaki kardeşlerimize daha yakın nasıl bir ilişki kurabiliriz? Yani onun arayışı içerisindeyiz. Dolayısıyla başkonsolosluğumuz da bu amaca hizmet edecek bir diplomatik misyonumuz olacak.
Kazakistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan Türkiye, Türk dünyasının manevi başkenti Türkistan'a da başkonsolosluk açan ilk ülke olacak.